Bu çekiliş geçtiğimiz yılın Eylül ayında Eminevim'in bir tavsiye kampanyası olarak başlanan ve Şubat ayında başvuruları tamamlanan tavsiye edilen Jeep hediye kampanyası. Bu çekilişte rekor, bahsettiğiniz gibi rekor başvuru oldu. 14 binin üzerinde insan şeye dahil olmuştu, çekilişe dahil oldu. Ve bu çekilişte aralarında bir Jeep'in de bulunduğu 40'tan fazla hediye sahibini bulmuş oldu. Tabii çekilişimiz koronavirüs önlemleri dolayısıyla sosyal birlikteliğin dışında bir organizasyon oldu. Burada da tabii dijital altyapımızın sağlamlığı sayesinde insanlara bu çekilişi güvenli ve kolay bir şekilde aktarmış olduk. Bu çekilişte bir nevi 30. yılımızı kutladığımız 2020 yılının aktivitelerinden birisi olmuş oldu. Türkiye'de pandeminin etkilerinin etkin bir şekilde görülmeye başlandığı Mart ayında çok hızlı bir şekilde harekete geçtik. Bu harekete geçmemizin en önemli noktası geçmiş yıllara dayanan kuvvetli bir tecrübemizin olması. 1991 yılından bugüne kadar bu şirket rahmetli Emin Bey'in önderliğinde birçok krizi atlattı ve kriz zamanında nasıl reaksiyon vermesi gerektiğini bilen bir şirket. Biz de bu doğrultuda proaktif bir tavır sergileyerek altyapısı kuvvetli olan BT ekibimizle sektörümüzde bir ilk olacak olan teknik anlamda veyahut da mühendislik anlamında çok kısa sürede ortaya çıkartılmayacak olan bir hizmet sunmuş olduk. Görüntülü şube hizmeti. Bu hizmette 120 şubemizin 1200 çalışanını çok kısa sürede entegrasyonuyla sağladık. Hatta bu süreçte çağrı merkezimizdeki ekibi yine dijital altyapıyı sağlayarak tek tek evlerine gönderdik ve evlerinden hizmet vermelerini sağladık. Bu sayede müşterilerimiz kayıt dahil tüm işlemlerini bu şube üzerinden yapabildiler. Şöyle baktığımız zaman Türkiye'deki konut satış rakamlarına baktığımız zaman Ocak, Şubat, Mart aylarında 110 binin üzerinde konut satışı olurken Nisan ayında 40 bine düştü. Mayıs ayında bir 50 bine çıktı. Haziran ayında düşük faiz şeyiyle, yönlendirmesiyle bu rakam birazcık da artacak tabii ki ama bu rakamlara baktığımız zaman Eminevim aynı etkiyi görmedi pandemi noktasında. Elhamdülillah Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs hemen hemen aynı şekilde devam ettirdik. Güzel bir şekilde devam ettirdik. Hatta ilk 6 ayda yaptığımız teslimat sayısı geçtiğimiz yılın ilk 6 ayına göre %10 arttı. 10.325 teslimat gerçekleştirdik. 5.000 otomobil teslimatı yaptık ki bu da geçtiğimiz yılın aynı ilk 6 ayına göre %17'lik bir artış.
Hatta araç ve konut noktasında sisteme başvuran kişilerin sayısı da %27 civarında bir artış gösterdi. Yani pandemi sürecinde Elbirliği sistemi kuvvetlenmiş oldu. 110 bin rakamlarında seyreden konut satışı bir anda 40 bine düşünce ki ekonominin de bel kemiği olan inşaat sektörünün bir şekilde harekete geçmesi lazım.
Nazlı Bayburt, Kayseri.
Tabii ani bir şey olarak, etki olarak faizi, düşük faiz politikasını kuvvetli bir şekilde ortaya sunuldu.
Efendim devam edeceğiz. Yine gözlerimiz kürelerde hayırlı olsun demeye devam ediyoruz arada.
Tabii insanlar, yani şöyle söyleyeyim, etrafımda gördüğüm herkes, maddi durumu olan olmayan herkes bir şekilde buna yönelmiş oldu.
Karıştırıyoruz. Şimdi çekebiliriz. Şöyle bir bakalım.
Maddi durumu yüksek olan, 600 binin üzerinde kredi alamayacak kişiler de daha ufak rakamlara bir şekilde en azından şu kredi imkanından yararlanayım diye girmiş oldular.
17.757. Bildirim girmiş şöyle biraz daha geri doğru okumuş.
Tabii bu uzun dönemde güzel bir çözüm ama uzun dönemli bir çözüm değil. Bunun daha uzun vadeye yayılması gerekiyor.
17.757 rakamında hangi dostumuzun ismi var?
Şöyle baktığımız zaman Türkiye'de 83 milyonluk bir ülke, konut ihtiyacı her sene yüksek rakamlarda ihtiyaç olarak ortada duracak.
Söyleyeceğim size.
Ki evlenenler olsun, yaşı büyüyenler olsun, ondan sonra boşanmalar olsun.
Sevtap Ünal. Kahramanmaraş hayırlı uğurlu olsun.
O yüzden bunun daha uzun planda çözülmesi gerekiyor. Uzun planda çözebilmek için uzun vadeli ödemelerle insanların eve ihtiyacının olmadığı dönemde sistemlere dahil olabileceği şeyler lazım, çözümler lazım.
Evet arkadaşlar, yine gözümüz sizde, biliyorum çok yorduk sizi. Size de bir maşallah diyelim. Karıştırıyoruz. Şimdi çekebiliriz.
Bu da tasarruf sistemi demek aslında. Elbirliği sistemi de bunu yapıyor. İnsanların ihtiyacı olduğu noktada değil, ihtiyacından daha önce sisteme dahil olarak ufak birikimlerle tasarruf yapmasını sağlıyor.
Evet, bakalım. 2299 rakamını görüyoruz. O rakamla da biraz sonra sevinç çığlıkları yükselecek.
Daha sonra ihtiyacı olduğu vakitte de evine geçip daha sonra da bunun finansman döneminde geri ödemesini yapmasını sağlıyor.
Hangi dostumuzun ismi yer alıyor? Azize Yanaray Hatay.
O yüzden uzun dönemli çözümler noktasında Elbirliği sistemi çok kaliteli bir çözüm.
Helal olsun ve kocaman yapalım.
Elbirliği sistemi geçmişi kuvvetli bir yapı, 30 yıllık bir yapı.
Karıştıralım, çekebiliriz.
Şu an hali hazırda 140 binin üzerinde aktif müşterisi olan bir yapı.
Şöyle bir bakabiliriz. Toplam katılım adedimizi görsek dediğimiz gibi 27.341 adet katılım söz konusu.
250 binin üzerinde insanın yararlandığı bir yapı. Reklamlarda da kullanıyoruz. Biz 1 milyon kişilik büyük bir aileyiz diyoruz.
Tekrarlıyoruz arkadaşlar.
Biz gerçekten 1 milyon kişilik büyük bir aileyiz.
Çekebiliriz şimdi.
Bizden ev alıp, araba alıp 90'lı yıllarda, daha sonra 10 sene sonra oğlu otomobil alan, daha sonra da torunu bizden otomobil alan insanlar var.
Evet. 17
Yani 3 nesil bu sistemden yararlandı.
11.716.
Tabii bizim en büyük hedefimiz bu yapının bir şekilde regüle edilmesi.
Pardon, 11.716 rakamını görüyoruz.
Bu sistem regüle edilip devlet tarafından kontrol edilebilir bir hale geldiği zaman, yönetilebilir bir hale geldiği zaman bu sistemin ileride yurt dışına da ihraç edilme imkanı var.
Bu rakamla da asil talibimizin ismi belirleniyor, kontrol ediliyor.
Çünkü Türkiye'ye özgü bir yapı bu. Elbirliği dediğimiz şey, altın günü dediğimiz bir yapı, faizsiz bir yapı, tasarrufu ortaya çıkartan bir yapı, yardımlaşmayı, dayanışmayı ortaya çıkartan bir sistem bu.
Mehmet Şükrü Sülü, Şanlıurfa. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanınız. Evet, karıştırmaya devam edelim arkadaşlar.
O yüzden bize özgü bir yapı.
Birlik, beraberlik olmanın, duygunun ön planda olduğu bir toplumuz. O yüzden bunu kanuni taraflarını ekleyip ondan sonra bunu yurt dışına ihraç edilebilir bir hale getirmek en büyük gayemiz. O yüzden dünya küçük bir köy. Dijital alan kullanılabilirse, bu noktalardaki altyapılar, gelişimler, teknolojiler takip edilebilirse herhangi bir köydeki bir adamın tüm dünyadaki ufacık bir köye, Brezilya'nın Rio Janeiro'daki bir köyüne bile ulaşma imkanı var. O yüzden bu sistemi yurt dışına ihraç etme düşüncemiz var. Tabii ki de bunun yöntemi çok kolay olan, bugün dijital üzerinden yapmak. Onunla alakalı hedeflerimiz var. Tabii bizim ana stratejimizi rahmetli Emin Bey belirledi. O yüzden o stratejide hala devam ediyoruz. En büyük hedefimiz insanların faiz ödemeden ihtiyaçlarını giderebilmesi. Ödeme gücü yüksek olmayan kişilerin de bir şekilde ihtiyaçlarını giderebilmesi bizim en büyük gayemiz bu.